Kız ey sen kuyulu musan aşane, minare boylu musan aşane, her gören seni sever aşane.
Devlete bulursam aşane, nane bulursam aşane, rengi geceler Umut Bey, bize bulursam şane, teyze nese şane, bize bulursam şane, aşağı aşane, aşane, kasa güzeli aşane, aşağı aşane, şane, kasa köşeli aşane.
Yoksa sen soylu musan aşane, kimseyi beğenmezsen aşane. Yoksa sen soylu musan aşane, aşı aşı aşane aşane, kalem kaşlar köşeli aşane, aşı aşı aşane aşane, kalem kaşlar köşeli aşane. Yarı yolladım yola aşane, gözlerim dola dola aşane, Allah'tan tek dileğim aşane, muradımız tez ola aşane, Mevla'dan tek dileğim aşane, muradımız tez ola aşane, aşı aşı aşane aşane, kalem kaşlar köşeli aşane, aşı aşı aşane aşane, kalem kaşlar köşeli aşane.
Yayladan yola aşane, yarışta yola şane, kastet ilikleri aşane, nasıl yola aşane, ilikleri aşane, nasıl yola şane, aşane, aşane, kasa köşeli şane, aşağı aşane, aşane, Araslan köşeli şane.
Yarim halay içinde aşane, şal bağlamış döşünde aşane, ben Ayşe'mu severem aşane, el alemin dilinde aşane, ben Ayşe'mu severem aşane, el alemin dilinde aşane, aşı aşı aşane aşane, kalem kaşlar köşeli aşane, aşı aşı aşane aşane, kalem kaşlar köşeli aşane.
Dala içinde aşane, savaştan bütüne aşane, severim, o benim oğlum. İnce şane, Umudur, Umut taş bele severim, ne nane dilinden, Umut taş, aşane, aşane, o be Umut taş güzeli, Umutu aşane, aşane, şane, nakasta gösteri, Umut taş.
Evet arkadaşlarım, hoş geldiniz. Bak, Atatürk Bayramı okumam. Türkiye şoka baka. Söz. Ben okumam. Ben şiiri okumam. Bugün yapıyorum, bugün klip yapıyorum. Yeni Toprak geliyor. İzleyin bana.
Fatma Hanım. Ben Fatma Can Tilek. Bana sevgimi kalbimde sana çok seviyorum sana. Hı. Bugün ben yani yanlış yaptım. Bugün şimdi ben kaçtım, eve geldim. Gittim ben yemeğe baktım dedim. Bize fırına gittim. Gideceğim dedim. Yemeğimi de vermiş babam. Babam da bugün gittim o. Babam köye gitmiyor. Biz ne yeriz? Söyleyeyim mi? Biz kim bize Adana aslında biliyor musun? Bizi değil mi? Bize. Biz ne yeriz? Özel Adanesi değil mi? İhsan Bey, sana çok seviyorum. İhsan Bey, ben sana çok özür dilerim. Yanlış yaptım. Ezan Hocam, Ezan Bey. Ben sana çok yanlış yaptım hocam. Ben eşek gibi ettim. Yanlış yaptım. Eşek yanlış yaptım ben. Benim YouTube kanalına, YouTube hesabı açtım. Açık. Ben YouTube hesabı hesap açık benim. Bakın. Açık. Ben maaşım olsa. Anladın mı? Lütfen. Lütfen. Ava hocam. Sonra koyun yok. Ne yaparsan? Koyun alacağız. Koyun geçeceğiz. Koyun geçeceğiz. İman abi özür dilerim. Bak. Ben hanım söylerim. Kıymet taş. Kıymet taş söylerim. Bana bunu koka değerini yapma bundan. Tamam mı? Ha. Bana yapma. Annem çok kızdı sana. Ben annem kıymet taş çok kızdı. Lütfen. İmam Ali Ölmez. Bir de ben konumu ısınma. Sen yanına geleceğim. Niye böyle oluyor? Ben işi okumam bilmiyorum. Okum bilmiyorum ben. Unuttum işte.
O gibi hadi gidelim.
Tamam.
Yemek var işte. Bugün yemek var. Yiyeceğim. İmam Bey. Ben seni seviyorum. Sen her gün yapıyorsun. Neden? Bak iki olduk, yaptık. Harun Bey'le yaptık. Mutlusun, beni mutlusun. Onu yapıyoruz. Böyle böyle ayıp oluyor ya. İmam abi. Böyle ayıp oluyor. Harun Bey çok mutlu oldu. Gözün yaşı oldu. Ben dedim çok yakında motor alacağım, motor alacağım. Harun Bey alacağım. İyi ki olduk, yaptık ondan Harun Bey'in de. Bugün ondan motor alacağım. Harun Bey ben alacağım. Harun Bey, Harun Bey, Harun Bey. Bunu alacağım. Ne alacağım? Motor alacağım. Yani bana görülen ben çıkmam da şahiye çıkmam. Şahiye çıkmam. Ya özür dilerim ya. İhsan Bey. Ya tamam, sanatçıyım benim, şarkıcı benim. Ben şiir okuma bilmiyorum. Unuttum. Ne yapacağız? Lütfen bana yardım eder misin? İhsan Bey, Ecem Bey. Lütfen. Ben seni seviyorum İhsan Bey. Bunu bana yapar mısın? Lütfen. Aykırım olsa aykırımı alacağım. Ben evde de YouTube çekerim, klip çekerim. Tamam mı? Her yere giderim, gezerim.
Her iyisi yaparım. Ankara'ya giderim. İstanbul'a giderim. Anadolu'ya giderim. Niye? Ben İstanbul'a gittim, yaptım, geldim. İhsan Bey bana çok kızıyor ya. İmam Bey dedikodu yapıyor bana ya. Dedikodu yapıyor bana. Harun Bey, İmam Halil Ölmez, Murat Bey, Murat Harı dedikodu yapıyorlar ya. Kadir Bozbaş yapıyor, dedikodu yapıyor bana ya. İhsan Bey, Ezan hocam, lütfen. Lütfen bana ya eder misin? Bana aket yapıyor bana. Şöyle yapıyor ya. Şöyle yapıyor bana. Bana bunu bana yapıyor. İmam Halil Ölmez de bana yapıyor. Ben onu çok seviyorum. Dedi. Koyunun geçmesi gidelim dedi. Bana aket yaptı böyle. Bak İhsan Bey, ben seni olacağım İhsan Bey, seni olacağım, bir olacağım. İhsan Bey, İmam abi, Harun Bey, lütfen bana gelsin ya. Gelsin ya, avasın ya. Bunu izin verir misin? İmam abi Bey ne? İmam Bey, Harun Bey izin verir misin? Gelsin ya, avasın ya. İş anca otur otur sıkılıyor ya odanda. Lütfen ya, İhsan Bey. Böyle olmazsa ya. Tamam hadi baba.